Diz ağrısı, pek çok kişinin zaman zaman yaşadığı sağlık sorunlarından sadece biridir. Genel olarak ağrı yaşayan kişilerin, gün içinde dinamik ve neşeli olması beklenemez. Ağrı vücuda yayıldığı andan itibaren, kişinin enerjisini ve neşesini alır. Diz ağrısı da böyledir. Yürümekte zorluk çektirir ve tüm günü etkiler. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Dizleri zorlayan bazı egzersizler ve topuklu ayakkabı giymek gibi sebeplerle, bazen diz ağrıları görülebiliyor. Dizler, bedenimizi taşıyan önemli eklemlerimiz olarak özel bir ilgiyi hak ediyor. İşte çeşitli şekillerde kullanıldığında, diz ağrılarınızı ve dizlerdeki şişliği hafifletmeye yardımcı olacak bitkiler. Diz ağrısı nedenleri nelerdir? Diz ağrısı ile güne devam etmek çok stresli olabilir. Peki, bu sağlık sorununu yaşatan faktörler nedir? Birçok farklı sebeplerden kaynaklanan diz ağrısı nedenleri, şu maddelerle daha iyi anlaşılabilir. Diz ağrısı doğuştan gelen kemik ve kas rahatsızlıklarından dolayı yaşanabilir. Eğer düz taban ayak biçimine sahipseniz, diz ağrısını kısmen yaşayabilirsiniz. Durağan bir yaşama sahipseniz ve sık hareket etmiyorsanız, diz ağrısı ile günleriniz geçebilir. Zaman zaman diz eklemlerinde yer alan zarda kalınlaşma meydana gelebilir. Bu durum ise, diz ağrısına neden olabilir. Yaşa ve boya göre fazla kilodaysanız, dizlere vereceğiniz yük de artar. Bu ise, diz ağrısı yaşamanızda etkilidir. Ergenlik döneminde diz ağrısı yaşanır. Bunun nedenini merak edenlere, boy uzama dönemlerinde diz ağrısı ve kemik ağrısı yaşanır diyebiliriz. Pek çok kişinin diz ağrısı yaşadığı gibi, sporcular da diz ağrısından etkilenebilir. Sporcularda genellikle menisküsler zarar gördüğünde ağrı hissedilir. İleri yaşlarda yaşanan kemik erimesi veya kireçlenme, zaman zaman diz ağrısının hissedilmesine neden olur. Diz ağrısının bir diğer nedeni de kemikte oluşan enfeksiyon olmaktadır. Diz ağrısı için lahana yaprağı. Dize lahana sarmak, ayağa ya da bacaklara lahana sarmak, hatta göğüslere lahana sarmak, son zamanlarda sıkça söz edilen alternatif bir yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır. Vücuda lahana yaprakları sarmak, eklem ağrılarından ve eklem iltihabından kurtulmak, romatizmal ağrıları azaltmak, ödem ve şişliği hafifletmek başta olmak üzere, çok çeşitli sebep ile uygulanıyor. Lahananın içerisinde bulunan antioksidanlar, ağrıyı önler ve şişkinliği giderir. Lahananın içerisinde bulunan mineraller, eklemlerde oluşan ağrıları engellediği gibi, vücudunuzda veya herhangi bir yerinizde oluşan ödemin de giderilmesine yardımcı olur. Peki, lahana bu tedavilerde nasıl kullanılır?
Malzemeler: Alüminyum folyo, lahana, merdane, gazlı bez. Uygulanışı: İlk olarak lahananın yapraklarını tek tek ayırın. Daha sonra iyice yıkayın ve kurumasını bekleyin. Daha sonra, 4-5 adet lahana yapraklarını merdane yardımıyla tek tek düzleştirin. Böyle yaptığınızda lahananın suları da çıkmış olacaktır. Daha sonra, lahananın yapraklarını alüminyum folyoya sarın ve fırına sürün. Yeterince ısınan folyo içindeki lahanaları, ağrı veya ödem oluşan bölgeye sarın. Üzerini gazlı bez veya streç filmle iyice kapatın. 1 saat boyunca rahatsızlık duyduğunuz bölgede bekletin. Lahanayı çıkardıktan sonra bölgeyi temizlemeniz gereklidir. Lahana yaprakları bu biçimde en az 1 saat kadar dizlerde kalabilir. Daha yüksek seviyede bir etki için, yaprakları yatmadan önce sarabilir ve tüm gece dizlerde kalmasını sağlayabilirsiniz. Bu uygulamaya 3 gün boyunca devam edebilirsiniz. Diz ağrısı için evde doğal yöntemler. Aloe vera bitkisi. Özellikle yaralar ve güneş yanıkları için rahatlatıcı olarak kullanılan aloe vera bitkisinin özü, dizler için de oldukça işe yarar. Doğal ağrı kesici olan ve birçok aktif bileşene sahip bu bitki, ayrıca kan dolaşımını hızlandıran antiinflamatuar özellikler de gösteriyor. Aloe vera içeren jeller veya aloe vera bitkisinin yapraklarından elde edeceğiniz özü kullanarak, dizlerinize masaj yapabilirsiniz. Biberiye. Fırınlanmış sebze ve et yemeklerine harika bir aroma veren biberiye, antiinflamatuar ve antioksidan özellikler gösteren bileşenler içeriyor. İltihabı azaltmanın yanı sıra akne gibi cilt rahatsızlıklarını hafifletmeye, stresi azaltmaya ve kan şekerini iyileştirmeye yardımcı bileşikler içeren biberiyeyi, hem taze, hem de kurutulmuş olarak kullanabilirsiniz. Okaliptüs. Okaliptüs, ağrı için birçok yüzeysel tedavide kullanılır, çünkü doğal bir analjeziktir. Okaliptüs yaprakları, şişmeyi azaltan ve iltihaplanmayla ilgili ağrıyı hafifleten tanen içerir. Okaliptüs bitkisinin yapraklarını taze olarak yememeniz gerekir çünkü toksik etki gösterir. Bunun yerine, okaliptüs yağı ile ağrılı eklemlerinizi ovabilirsiniz. Yeşil çay. Yeşil çayın yağ yakımını hızlandırdığı ve beyin fonksiyonlarını güçlendirici özellikler içerdiği biliniyor. Yeşil çayın etkileri ayrıca, osteoartrit ve romatoid artrit rahatsızlıklarıyla ilgili olarak kapsamlı şekilde inceleniyor. Güçlü antiinflamatuar etki gösteren yeşil çayı hazırlarken, içine zencefil rendeleyerek rahatlatıcı etkisini arttırabilirsiniz. Zencefil. Zencefil, özellikle geleneksel Çin tıbbında sıklıkla kullanılan bir baharattır. Aktif bileşeni olan gingerol sayesinde, kan dolaşımını arttırır ve ağrıyı azaltmaya yardımcı olur. Diz ve eklem ağrılarında zencefilin nasıl kullanılacağını merak ediyorsanız, kurutulmuş zencefil tozunu ıhlamur çayınıza katarak tüketebilir, taze zencefili çorba ve sulu yemeklerinize rendeleyebilirsiniz.
Zerdeçal. Halk arasında yüzlerce yıldır kullanılan, hem sıcak yemeklere, hem de tatlılara yakışan zerdeçal, diz ve diğer eklemlerdeki ağrıları hafifletme potansiyeline sahip olduğu söylenen kurkumin isminde bileşen içeriyor. Güçlü antiinflamatuar özellikleriyle şişlikleri dindirmeye yardımcı olan zerdeçal, özellikle de iltihaplı durumlarda yemeklerinize kattığınızda, egzotik bir koku ve renk vererek yemekleri yeni bir boyuta taşıyor. Soğuk kompres. Diz ağrısı nasıl geçer diye endişe etmeyin. Buzdolabının buzluk kısmından bir buz şişesi alın ve havluya sarın. Havlu içinde olan buzlu şişeyi, ağrıyı hissettiğiniz bölgeye masaj yapın. Soğuk kompres uygulayarak kan akışını dengeleyebilirsiniz. Böylece ağrıya neden olan geçici faktörleri de ortadan kaldırmış olursunuz. Zencefil yağı. Diz kapağı ve çevresine birkaç damla zencefil yağı damlatın ve bu bölgeye yağı dağıtın. Dairesel hareketler ile masaj yaparak, yağın etkisini göstermesini bekleyin. Elma sirkesi ve zeytinyağı. Diz ağrısına sirke ve zeytinyağı karışımı ile en doğal ilacı uygulayabilirsiniz. Her evde mutlaka bulunan elma sirkesi ve zeytinyağından bir karışım hazırlayın. Elde edilen karışımı, diz çevresine masaj yaparak dağıtın ve cildinizin karışımı emmesini bekleyin. Hardal yağı. Ağrılar söz konusu olduğunda, bitkisel yağlardan şifa bulmak istersiniz. Diz ağrısı için de size çare olacak bir yağ var, hardal yağı. Hardal yağından birkaç damla diz çevresine damlatın ve bu bölgeye masaj yaparak dağıtın. Kısa süre içinde hardal yağı etkisini gösterecektir ve diz ağrısını giderecektir. Kerevizli yoğurt. Vücutta ürik asit birikiminin çok fazla olmasından dolayı, diz ağrısı yaşanabilir. Bu gibi anlarda kerevizli yoğurt tüketilmesi tavsiye edilir. Çınar yaprağı. Dizlerde kireçlenme varsa, bu duruma çınar yaprağı ile çözüm bulunmuştur. Çınar yaprağını kaynattıktan sonra suyunu içip, diz ağrısından kurtulabilirsiniz. Kuşburnu çayı. Dizinizde ağrı yaşadığınız anlarda, bir fincan kuşburnu çayı içerek dizinizi rahatlatabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı. Diz ağrısı yaşadığınız günlerde diz kapaklarına Hindistan cevizi yağı sürerek, kan dolaşımını dengeleyip ağrıyı dindirebilirsiniz. Nane yağı. Diz kapaklarına masaj yoluyla sürülen nane yağı, bölgeyi saniyeler içinde rahatlatır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.